Merhabalar. Birkaç güne ihtiyaç sahibi bir ailenin evini sermeye gideceğiz. Bu süreçte eşyalarını bizimle paylaşan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Birkaç arkadaşım evinde hiç kullanmadığı battaniyesini, yorganını, hatta çeyizlik eşyalarını bırakmış. Sağ olsunlar. Hepsinin eline emeğine sağlık. Hepsine çok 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 teşekkür ediyorum. İnşallah ailemize ulaştığım zaman hepinize tek tek bilgi vereceğim. Ellerinize sağlık. Allah hepinizden razı olsun.